Kitabı Mensur, Realist, İstanbul Halk Hikayeleri bunlar hangileridir? Tayyarzade, Cevri Çelebi, Sansar Mustafa, Hançerli Hanım, Tıflı ile iki biraderlerin hikayesi. Bunlar, bu hikayelerin tamamı 4. Murat döneminde İstanbul'da geçti. Masal ve halk hikayelerinde geçen olağanüstü durumlar bu hikayelerde yerini artık tesadüflere geçti. Yani bir nevi artık modern romana hazırlıklar yavaş yavaş başlıyor diyebiliriz. Hikayelerin sonunda iyiler kazanıp kötüler kaybeder, kahramanlar gerçek hayattan seçilir. Parçalar çoğunlukla manzum olsa da vezin olanları da mevcuttur. Bu konuda araştırma yapan pek çok araştırmacı da bulunmaktadır. Çünkü bunlar önemli hikaye. Masal ve halk hikayesi gibi anlatmalarda karşılaştığımız nedir? Olağanüstülüklerin yerini tesadüf aldı, unutmayın. Hikayeler bu yönüyle masal ve halk hikayesinden ayrılırsa da sonuç olarak yine masala benzer bütün. Çünkü bütün hikayelerin sonunda kötüler cezalandırılır, iyiler ödüllendirilir. Kahramanlar gerçek hayattan seçilir dedik. Hikayelerde dikkat çeken bir başka yön de anlatım ve hikaye ediş tarzıyla birbirine benzemesidir. Hikayeler 19. yüzyılda oluşmuştur. Bakın unutmayın. Unutmayınız. Hikayeler 19. yüzyılda oluşmuştur. Yani 19. yüzyılda yazıya geçti. Oluşma dönemi ne zaman? 4. Murat döneminde yaşanmıştır. Yaşanması 4. Murat, yazılması 19. asır. Unutmayın, muhtemelen halk hikayesi dediğimiz nazım nesir karışımı anlatmaların anlatıcı ve dinleyici kesimi hayalden gerçeğe geçmek istedi ki artık bu hikayeler oluştu. Daha gerçekçi konular anlatıcılar tarafından anlatıldı. Her ne kadar hikayelerin tamamı nesir şeklinde görünüyor olsa da şurayı yanlış yazmışım. Özür dilerim arkadaşlar. Şurası nesir olacak. Şu halk hikayeleri, şu mensur realist İstanbul halk hikayelerinin tamamı nesir olduğu gibi gözükse de şeklen arada manzum parçalar da vardır. Aruz vezninin kullanıldığı bu şiirler sanat değeri taşımakta önemli şiirlerdir. Unutmayın. Mesela denemelerde falan gördüm. İşte diyor ki sanat değerinden düşük şiirlerdir değil. Fuat Köprülü, Özdemir Nutku, Pertev Naili, Borataf, Şükrü Elçin bu hikayeler üzerine çalışmıştır. Şimdi birinci hikayemiz, hemen buna bakalım. Tayyarzade hikayesi 4. Murat döneminde defterdarlık görevinde bulunan Hüseyin Efendi'yi konu alan bir hikayedir. Yanına dil bildiği ve musikiden anladığı için hizmetçi olarak alınan Teyyarzade bir yanlış anlaşılma sonucu evden gidince Hüseyin Efendi onu aramaya çıkmış. Bu sırada bir kumarhaneye takılıp kalmıştır. Teyyarzade onu kurtarmak için bir dervişin yanına giderken Sultan Murat'la karşılaşır ve birlikte kumarhaneye giderek Hüseyin Efendi'yi ve orada saplanıp kalan diğer insanları kurtarırlar. Yeri gelmişken söyleyeyim, hikayelerde 4. Murat da geçer. Bu da önemli. Şimdi bunu bitirdik. Bir sonraki derste de diğer hikayeleri görelim. Görüşmek dileğiyle.